Bir hakikat, baki mal yerine fani mal almak. Bir vakit elmasçı, zengin bir adam delirir. Çarşıya gider, beş paralık cam parçasına beş altın verir. O zengin deliye herkes en iyi camlarını satar. Hatta çocuklar da güzel buz parçalarını ona verir, bir altın alırlar. Hem bir vakit bir padişah sarhoş olur, çocukların içine girer, onları devlet adamları ve komutanları zanneder. Emir verir, çocukların hoşuna gider. İyi itaat ettiklerinden güzelce bir eğlence yapar. İşte küfür bir deliliktir, dalalet bir sarhoşluktur, gaflet bir sersemliktir ki, baki mal yerine fani malı alır. İşte şu sırdandır ki dalalet ehlinin hissiyatları şiddetlidir. İnadı, hırsı, kıskançlığı gibi her şeyi şiddetlidir. Bir dakika meraka değmeyen bir şeye bir sene inet, bir sene inat ederler. Küfrün deliliğiyle, dalaletin sarhoşluğuyla, gafletin şaşkınlığıyla, yaratılıştan ebediliği isteyen insani bir hissi kaybeder. Ebedi şeyler yerine geçici şeyler alır, yüksek fiyatlar verir.